Görkito'nun bu süngeriyle hem kuru hem de ıslak bir şekilde bir makyaj yapacağım. İlk defa sizlerle deneyeceğim. Evet, yıkadım. Bu tarafıma kuru süngerle uygulayacağım arkadaşlar. Süngerlerin biliyorsunuz ürün emme özellikleri olduğu için fırçadansa sünger daha çok ürün istiyor cildi. Süngerim. Şurası kesik olan ucu. Kesik olan ucuyla şurayı dağıtacağım. Diyorum arkadaşlar. Ve süngerimi de içerisine bırakıyorum. Şöyle tutayım sizler için. Şu an suyum, e, süngerimi bir de ıslak uygulayacağım. Islak kullanıma uygun. Hemen bu tarafa geçiyorum. Ve hemen yüzümün bu tarafına da B B kremimi bırakıyorum. Sevdim ben bu ürünü. Yani neden denememişim ki bugüne kadar? O kadar şey oluyor eminim. Ve hemen buradan başlıyorum arkadaşlar. Ürünü eşit bir şekilde koydum. Yani sizler de Valorup'un marshmallow olan şöyle beyaz pudrasıyla, sabitleme pudrasıyla şöyle nokta nokta bırakıyorum. Biraz da bu tarafa alalım. Evet, tek marka e, makyaj videosunu e, Lykd'da da yapacağım. O yüzden dolayı o zaman da tekrar bakarız. Evet, Beaulis'inki bakın. Ürünleri zaten çok aşırı derecede ayrıntılı göstermiyorum. Bunları zaten e, Project Pan güncellemesi videosunda ürünleri değiştirdiğimi söylediğimde zaten hepsini tek tek göstermiştim. Evet. Yani aslında hepsi sevdiğim, kullandığım ürünler ama şu kısmı var ya, düz olan kısmı. Onu şuraya direkt oturtabiliyorsunuz. Tabii aydınlat. Yıkadım, kapağı da kırık olduğu için ama artık yılların ürünü olduğu için o yüzden dolayı öyle gözüküyor. Hemen şöyle bir fırçamla hem o bırakmış olduğum koyu rengi e, bu farla karıştırıp dağıtıyorum. Hem de göz kapağıma yediriyorum arkadaşlar. Mavi rimelini e, kullanacağım arkadaşlar. Bu da bayağıdır elimde var. Yani bayağıdır dedim, gene iki üç aydır var. Şu kızımdan çaldığım Kiko'nun on yedi numaralı şu gloss'u. Günlük bu kadar.